Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün karşınızda yine yepyeni bir coin inceleme videosuyla çıktım. Bu sefer inceleyeceğimiz coin arkadaşlar yine alanında, kendi sektöründe lider olan, piyoner olan bir proje diyebiliriz. Peki nedir bu proje? Zaten aslında kapakta ve başlıkta ismini gördünüz. Ancak arkadaşlar gerçekten isminin hakkıyla dolduran, arkası dolu dolu olan bir proje. Nedir bu proje? Şu an halihazırda webimizde kullandığımız bu W W W kısmında kullandığımız Wikipedia sisteminin merkeziyetsiz bir blockchain teknolojisiyle buluşması, harmanlanması ve ortaya yepyeni bir dünyanın doğması da diyebiliriz. Bu kadar abartarak anlattım. Hemen ufak böyle bir başlayalım. Daha fazla da sizleri bekletmeyelim. CoinMarketCap'e geldiğinizde zaten arkadaşlar görebiliyorsunuz yüzde ellisi dolaşımda şu an halihazırda. Genel olarak fiyatlarına da baktığınızda ciddi noktalara yükseldiğini aslında görebilirsiniz. Bizim bir aslında bir videomuz vardı sizlere. Coin, e, ufaktan böyle bir sepet oluşturuyorduk sizler için, işte potansiyeli olabilecek coinler diyebiliriz. Arkadaşlar bu şurada ufak bir hype var aslında, belki görebilirsiniz şu noktada. Bu yükseldiği kısımdan biz size birkaç gün önce çektiğimiz videoda aslında Arweave'in bir potansiyeli olduğundan bahsetmiştik. Bunun gibi fırsatları kaçırmak istemiyorsanız lütfen önceki videolarımızı gidip inceleyin. Kendi araştırmanızı da yaptıktan sonra kendinize bir yatırım stratejisi belirleyin derim. Şimdi burada en önemli nokta hemen aslında what is Arweave dediğimizde CoinMarketCap'te şöyle bir yazı yazıyor. Arweave is Decentralized Storage Network. Yani aslında arkadaşlar merkezi olmayan veri depolama sistemi. Bence bütün olayı özetleyebilecek çok hoş bir cümle diyebiliriz. Şimdi Arweave nedir diyecek olursak hemen web sitesine geliyoruz. Burada store data permanently, yani bilgilerinizi, verilerinizi sonsuza dek saklayın anlamına geliyor. Arka planında da zaten görebileceğiniz gibi aslında Wikipedia'ya benzeyen de bir mantığı, mantalitesi var. Burada bugün aslında birçok şeyden bahsedeceğiz. Videoyu uzatmadan değinebildiğim kadar birçok noktaya değineceğim. Hemen çalışma mantığından başlayalım. Proof of Access olarak adlandırdıkları ancak çok fazla Proof of Work'le benzerliği olan bir sistem kullanıyor ki bence Proof of Work biraz geride kalmış bir sistem kripto dünyasında diye düşünüyorum. Bu benim şahsi kanaatim, ancak bu noktada Arweave'in bu sistemi kullanmasında bir nebze olsun mantık olabilir. Çünkü burada bir veri depolaması söz konusu arkadaşlar. Yani bir şeyleri onaylama veya sabit bir şekilde tutma değil. Burada verilerinizi çok uzun yıllar saklayabilirsiniz. Bunu da mining sistemine benzer bir sistemde mining cihazlarında veya mining yapan insanların barındırdığı nokta. E burada aşağıda hemen zaten bir grafik var. iki yüz yıllık işte atıyorum bir veri depolamaktan bahsediyor. Bu kısım birazcık karışık, özetleyerek anlatacağım size. Normalde bir veri depolamanın atıyorum yıllık maliyeti, bu biliyorsunuz cloud sistemlerinde de işte kullandığınız telefonlarda bile var. Cloud sisteminde işte atıyorum aldığınız sistem işte iki yüz yıllık saklayacaksınız. Bir yıllık maliyeti bir dolar, iki yüz yılda iki yüz dolar olarak Arweave sizi sunmuyor. Şöyle bir mantalite izlemişler.
Zaman geçtikçe veriyi depolamanın maliyeti azalacağı için ve kolaylaşacağı için maliyeti daha düşürerek gidiyorlar. Yani iki yüz yılda iki yüz dolar değil de bu yetmiş dolar olur, otuz dolar olur, kırk dolar olur gibi bir rakam var aslında. Burada teknolojilerinden de bahsediyor. Yine white paper, yellow paper'larından da, çalışma mantalitelerinden de, teknik olarak kısımlardan da çok fazla bahsediyor. Aslında biraz kullanıcı dostu diyebilirim. Sadece mantalite birazcık karışık gelebilir ancak şunu düşünün arkadaşlar. Bu insanlar şunu yapmayı planlıyor. Yani bir Wikipedia sistemini, bir bilgi depolama sistemini blockchain teknolojisine koyuyor. Çok da basit bir sistem değil. Bundan dolayı bir tık karışık olabilir. Aslında burada hemen çalışma mantığı bu. Arweave Network arkadaşlar, bizler de kullanıcıyız. PermaWeb'i kullanarak buradaki network üzerindeki bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Şimdi hemen zaman zaman Arweave'in dezavantajlarından da bahsedeceğim. Burada bahsettiği bir nokta var. Internet Watch Foundation. Ne demek bu? Şimdi biz hep diyoruz ya arkadaşlar, veriler sonsuza dek saklanacak diye. Bu veriler sonsuza dek saklanırken şöyle de bir durum var arkadaşlar. Şimdi bu internete herkesin erişimi olabileceği için herkes çeşitli bilgiler yükleyebilir. Bakın bu çok kötü görüntüler de olabilir, yanlış bilgiler de olabilir, karalama bilgiler de olabilir. Bunun bir nebze olsun önüne geçebilmek adına Internet Watch Foundation sistemiyle anlaşma kuruyorlar ve yanlış hatırlamıyorsam kurulum kısmında da yine bu Internet Watch Foundation'ın arkasında Arweave var diye biliyorum. Ülke bazında arkadaşlar, ülke kurallarına riayet edecek şekilde internette bulunan bilgilere müdahale edebilme hakkı vardı diyebiliriz. Bu çok fazla eleştirildiği bir nokta. E çünkü merkezi olmayan bir sistemde bu kadar fazla aslında kimseye e, müdahale hakkı da verilmesi istenmiyor. O yüzden bu konuda bir tık eleştiriliyor da diyebiliriz. Yine web sitesine geldiğimizde birçok noktayı inceleyeceğiz. Buraya geldiğinizde arkadaşlar işte paper'larını görebilirsiniz. Arweave Wallet'ın hemen nasıl kurulduğunu anlatıyor. Bir tık karışık bir sistem. Yani dediğim gibi Arweave birazcık kullanım konusunda zorlayabilir sizi, ancak daha farklı bir bakış açısı olduğu için kurduktan sonra çok da zorlanacağınızı düşünmüyorum. Zaten biraz okursanız, sayfayı da Türkçe'ye çevirirseniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Size zaten birçok konuda da kolaylık sağlamaya çalışmışlar. Hemen şimdi burada arkadaşlar build kısmına geldiğimizde, yani Arweave üzerinde bir yazılım, bir şey geliştirmeye çalışmak istediğinizde şöyle bir kısım ortaya çıkıyor. Bakın görüyorsunuz burada bir interface var. Bu kısım biraz teknik ama hangi dili kullanarak geliştirmek istiyorsanız veya sistemi, onunla alakalı kütüphaneler mevcut. Yine kaynaklarda mevcut. Burada inspiration kısmı, yani esinlenme kısmı aslında daha önce Arweave üzerine yapılmış sistem. Aslında bu kadar bahsettiğimiz noktanın sonucunu görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar Arweave üzerine kurulmuş bir sistem. Şimdi ben şunu eklemeyi unuttum. Artık Arweave ile birlikte bu kullandığımız W W W kısmı ortadan kalkıyor ve merkezi olmayan bir sistem yukarıda da görebiliyorsunuz. Bakın burada bir kontrat adresi ve bir cüzdan adresi var. Ortada da arweave nokta net var. Aslında bundan sonraki sistemde Arweave'in amaçladığı şey tam da bu. W W W'den çıkıp merkezi olmayan cüzdanlarla bağlı, blockchain teknolojisiyle bağlı Bir sistem koymak bu aynı zamanda bilgi güvenliğini de sağlayacak. Yani diyelim arkadaşlar çok kaba taslak, belki biraz size saçma gelebilir ama ilginç bir örnek olması, aklınıza yatması açısından söylüyorum. Bir formül buldunuz matematik üzerinde ve siz daha bu formülü bulduktan, halka açıklamadan önce biri çalmaya kalkmasını engelleyebilecek bir sistem. Çünkü kendi blockchain'inize, kendi wallet adresinize, akıllı sözleşmeler üzerine eklediğinizde bu bilginin size ait olduğunu ve bunu kimsenin alamayacağını kanıtlamış olabilirsiniz. Aynı N F T mantığında düşünebilirsiniz. Sizlere bir tapu da sağlayabiliyor. Şimdi burada yine mining kısmına da gelip arkadaşlar bakabilirsiniz. Mining kısmı Proof of Work'e benziyor ancak ufak farklılıklar var. Bunda sistemi kendi mantalitesi birazcık daha farklı. Hemen geldikten sonra arkadaşlar şöyle yine inceleyelim. Burada bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar kar paylaşan komiteler diyor. Buraya geldiğinizde şimdi ikinci dezavantajından bahsedeceğim birazdan. Burada komiteleri görebiliyorsunuz Arweave üzerinde çalışan. Kendiniz bir komite oluşturabiliyorsunuz veya iş fırsatlarına bakabiliyorsunuz. Komite'ye bastıktan sonra ikinci en büyük dezavantajlarından biriyle şu an karşı karşıyayız. Sistem yavaş arkadaşlar. Aslında baktığınızda çok göze çarpan inanılmaz bir yavaşlık yok ancak şu an teknolojinin ne kadar ilerlediğini biliyoruz. İnternetin ne hızlı olduğunu biliyoruz. Bu bir noktada Arweave için bence bir dezavantaj. Aslında bu blockchain teknolojisinde birçok e, projenin başına bela. Ölçeklendirilebilirlik oradaki ismi. Buradaki ismine de hız dedik arkadaşlar. Bu önemli bir sorun. Burada çalışan komiteleri görebiliyorsunuz. Üye sayılarını görebiliyorsunuz. Buradaki iş fırsatlarını görebiliyorsunuz. Yine buradaki iş fırsatlarını gelip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın mesela bu en büyük komitelerinden biri. Yaptıkları projeler, geliştirdikleri işler gibi birçok noktaya bakabilirsiniz. Az önce ben zaten incelemiştim biraz. Şimdi burada bir diğer önemli noktaya gelelim. Size bu video ile birlikte de arkadaşlar ücretsiz nasıl Arweave token kazanabileceğinizi, Arweave coin'i, daha doğrusu A R coin'i nasıl kazanabileceğinizden bahsedeceğim. Arweave'in web sitesine geldiğinizde buraya claim token'a bastığınız zaman arkadaşlar Twitter üzerinden Arweave ile alakalı bir tweet attığınızda ve yeni cüzdan adresinizle birlikte burada belli aşamalar var. Bu kısımları tamamladıktan sonra sizlere A R token veriyor. Yaklaşık sıfır nokta iki dolarlara geliyor. İşte yani iki lira üç liralık gibi tek sefere mahsus sizlere bu sistemin içerisine entegre edebilmek adına da böyle bir sistemleri var. Evet, fiyatı düşük diyebilirsiniz arkadaşlar şu an, ancak bence oldukça güzel, makul bir sistem. Çünkü üzerinde insanları çalışmaya itiyor da diyebiliriz. Hemen son olarak arkadaşlar bir kısmından daha bahsetmek istiyorum. Yine burada gördüğünüz gibi Verto diye bir sistem var. Peki bu Verto nedir arkadaşlar? Verto merkezi olmayan borsa olarak düşünebilirsiniz. Bu noktada da arkadaşlar Arweave'in aslında ne kadar teknik olduğunu, neleri düşündüğünü anlayabilirsiniz. Şimdi bu aslında Internet Watch Foundation'da da anlaşılabiliyor. Büyük bir proje yapıyorsunuz ve yapacağınız bu Projede birçok detayı düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Başta sizin gözünüzde aslında şu an mesela anlattığım Internet Watch Foundation olayı e, çok böyle evet önemli bir nokta diyebilirsiniz ancak projenin yapım aşamasında gözünüzden kaçmış bir nokta olabilir ve sonuna alamayacağınız birçok noktaya ulaşabilir. Yani terör eylemlerinin planları veya atıyorum ülkeler için gizli bilgiler gibi veya insanların özel hayatı ihlali gibi birçok noktada siz daha önleminizi alamadan birçok sorunla karşılaşabilirsiniz. Burada eğer bir Arweave üzerinden bir wallet açarsanız yine burada da merkezi olmayan aslında bir sistemde kullanabilirsiniz diyebilirim. Şöyle genel hatlarıyla bakalım. Arweave'de gözümüzden kaçan bir nokta kalmasın. Ama bu arada lütfen şu Claim Your Token'ı yapın. Arweave üzerinde bence merkezi olmayan sistem üzerinde bir arkadaşlar inceleme yapmanızı tavsiye ederim. Genel olarak yine burada ekosistem job'lar var. Yani burada işte iş konusunda da çok fazla personel ihtiyaçları var. Personel alıyorlar ihtiyaçlarından ziyade. Bakmanızı tavsiye ederim ilgilenecek arkadaşlar için. En önemli noktalardan biri, bizi asıl ilgilendiren noktalardan biri, A R Coin'e yatırım yapılır mı, yapılmaz mı? Tabi burada anlatacaklarımız nacizane bizim kendi fikirlerimiz. Şimdi arkadaşlar Coinbase çok yakından takip ediyor Arweave'i ve henüz listelemedi. Arweave'i zaten Coinbase'in listelemesiyle birlikte bakın bir hype yapacaktır, bir yükseliş yapacaktır. Kesinlikle bu kaçınılmaz. Yakından takip etmesiyle birlikte yani Arweave'in şu an GitHub'ına da gittiğinizde baktığınızda arkadaşlar halihazırda zaten birçok yerde çalışmaların bulunduğunu göreceksiniz ve kendini sürekli olarak geliştirmeye çalışıyorlar. Burada markete geldiğinizde arkadaşlar listelendiği yerleri görebilirsiniz. Binance, KuCoin gibi, Gateway gibi, O K X gibi global birçok borsada listelenmiş durumda. Bu borsalarda da hesabınız yoksa açıklamalardaki komisyon indirimli linkten inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar burada bulunan Coinbase'de de listelenmesinin akabinde bir hype yaşayacaktır. Önümüzdeki boğa sezonunda da zaten oldukça fiyatı yükselecektir. Çünkü ben şuna kesinlikle çok önem veriyorum arkadaşlar. Fiyat dalgalanmasını en önemli etkileyen noktalardan birisi arkadaşlar lütfen ama lütfen projenin geleceğe yönelik bakış açısıdır ve Arweave aslında arkadaşlar blockchain teknolojisinin aslında gitmesi gerektiği noktalara değinen, uzanan önemli bir proje olarak da nitelendirebiliriz. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için yeterli ve anlaşılır bir anlatım olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen istediğiniz coinleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Belirttiğiniz coinleri hemen çekmiyorum. Listem var arkadaşlar. Sıraya alıyorum, çekeceğim. Lütfen görmüyorum gibi düşünmeyin. En yakın zamanda bas istediğiniz bütün coinleri de çekmeye çalışacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol kazançlar.